Selam aleyküm.
Vay aleykümselam, aleykümselam abi, hoş geldin.
Sağ ol baba hayran. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba. Sağ olasın, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın. Ya bir bir fotoğraf çekek dedik.
Nasıl bir fotoğraf?
He, ne bileyim biyometrik mi bilmem ne. Ya onların terimlerini sen bilirsin.
Bi biyometrik. He, ondan mı istiyorsun?
Ha öyle he. He he.
Ya geç baba hayran, o zaman çekek seni.
<laughs> Canın sağ olsun ha.
Hadi buyur amcam benim, hadi.
Ha. Baba hayran böyle dursam iyi mi?
Abi ama gözlüğü çıkarman lazım.
Ha tamam, ha çıkardım.
Tabii parlama oluyor ya, biyometrikte olmaz.
Ha. Ha tamam. Ha.
Evet, buraya doğru bakıyorsun.
Baktım.
Birazcık kafanı indir.
İndirdim. Sağa yatırdım.
Baba hayran direkt bakman lazım.
He.
Ya baba hayran tam biraz karşıdan bakman lazım. Heh, tamam. Şimdi baba, baba hayran biraz gülümse. Evet, güzel bir gülümse çekeyim. Dikkat, çekiyorum.